Ağırlık taşımak mı? O kendi mahallesini taşıyor. Kas gösterisi mi istedin? Spor salonunu kapat, ağırlıkları çöpe at. Doğa bugünkü halter kaldırma dersine gergedan böceğiyle başlıyor. Doğanın taşeron iş makinesi kendi ağırlığının sekiz yüz elli katını kaldırabiliyor. İnsan versiyonu olsaydı sırtına bir apartman alıp yürüyebilirdi. Halter salonuna gitmeden, protein tozu bilmeden, dumbbell ne lan demeden sadece genetik yapısıyla doğaya ayar veriyor. Yavaş mı? Evet. Sakın unutma, tren de yavaş kalkar ama bu ufaklık bir kalktı mı raydan çıkan şehir olur. Onun hızına değil, izine bakacaksın. Bastığı yeri titretir. Bu kafada takılı aksesuar değil, taktik donanım. Bu anten hem kepçe, hem flört sinyali hem de savaş baltası. Boynuzu takarım, ayarını bozarım diyen bu yerden bitmenin yaptığı tek şey rakibi tak diye kaldırıp tuk diye kenara fırlatmak. Onunla dalga geçen karıncalar hala fizyoterapide. Tropik ormanların tozunu attıran bu çocuk çürümüş ağaç kabuğunda yaşar, yalnız takılır. Sessiz yaşar, soğukkanlı, ağırlığın efendisi. O konuşmaz, kimseye bulaşmaz ama sınırını aşanı kum torbası yapar. Gücü var ama egosu yok. Herkesin konuştuğu yerde o ağırlığını koyar. Beğendiysen bas o like'a, abone olmayı unutma. Çünkü bu kanalda senin gibi ağırlığını koyanlardan. Haftaya başka bir doğa canavarında görüşürüz.